Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için güzel bir model paylaşacağım. Umarım modelimi beğenirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi de bu renkte ipler kullanacağım. Sarı, turuncu ve kiremit rengi arkadaşlar. Kiremit rengi Lavin marka beş yüz kırk altı numara. Turuncu yirmi dört numara, sarı da altı yüz yetmiş iki numara. İplerimin markası bu iki ipimin de Altın Başak. Tığım da yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Hemen örneğimi yapmaya başlıyorum. İlk olarak yazmamızın kenarını ikişer zincir çekerek bu şekilde tığlıyoruz. Daha sonra ipimi alıyorum. Modelim bu şekilde arkadaşlar. Değişik güzel bir model oldu. Hemen sizlere de ilk defa yapıyor gibi anlatıyorum. Tığ battı yuvasına sık iğne ile ipimi tutturdum. bir, iki zincir bir defa doladım. Yanındaki tığ battı yuvasına iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum. beş tane zincir çekiyorum. Trabzanın arkasından sık iğneyle tutturdum. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir, hemen yanındaki tığ battı yuvasına birleştirdim. Bu şekilde iki çiçek arası çimen oluşturuyorum. Daha sonra hemen şuradaki çiçek gövdesini oluşturacağız. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Bir defa doladım. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battı yuvasını önce bir, sonra iki, sonra iki şeklinde trabzan oluşturdum. Yine aynı yere ikinci trabzanı. Üçüncü trabzanı tığ battının üzerine yapıyorum. dört ile beşi de yanındaki yuvaya yapıyorum. Bu şekilde trabzanlar oluşturdum ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Örneğimi ters çevirdim. İlk yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim arkadaşlar. Bir tane zincir çekip doğru tarafını çeviriyorum. Hemen zincirin üzerine de sık iğne ile geçiyorum. Ve iki tane zincir çekip bir defa doladım. iki, iki şeklinde trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekip bir defa doladım. Tekrar trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. iki zincir tekrar birleştirdim. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyorum. Bir tığ battı atladı, atladım. İkinci tığ battı yuvasına sık iğne ile birleştirdim. Yine çimen oluşturuyorum. Bir defa doladım ve trabzan oluşturdum. beş zincir birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir hemen yanındakine sabitledim. Yine iki zincir bir defa doluyoruz ve trabzan oluşturdum. Birleştirdim. Bir tane de sık iğne. Yine iki zincir birleştirdim. Yazmamızın kenarını bir tur bu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi hemen çiçek gövdesini oluşturalım. Çiçeğimizi oluşturalım. Hemen ipimi alıyorum. Bir tane zincir çekerek ipimi düğümledim ve bir iki defa doladım. Geliyorum arkadaşlar, buradaki zincirin üzerine ikişer ikişer ilmeklerimi bırakarak trabzan oluşturdum. Hemen şöyle bakayım. Ve bir iki zincir bir defa doladım ve buradaki ilk hemen trabzanın tepesine iki iki şeklinde trabzan oluşturdum. Battım arkadaşlar, şöyle göstereyim yakından. Şu şekilde. Diğerlerini hemen trabzanın üzerine yapıyorum. Yani batma yapmıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde. Ve iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Örümceğin tepesine sık iğne ile şöyle kaydırma yöntemiyle birleştirdim. Ve bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Ve buradaki zincirin içerisine iki, iki şeklinde trabzan oluşturdum.
dört tane zincir çektim. Tekrar ikinci trabzan oluşturdum. Tekrar dört tane zincir. Bir defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş tane yuva oluşturuyoruz. Bu şekilde hemen buradaki ilk yaptığım trabzanın tepesine de sık iğneli çiçeği birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafına geçiyorum. Şöyle göstereyim. Tekrar zincirin üzerine sık iğneyle geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar. Şöyle üç, dört, beş. bir, iki zincir bir defa doladım. bir, iki, üç. Hemen iki zincir tekrar birleştirdim. Diğer zincirin üzerine geçiyorum. iki zincir, bir, iki, üç trabzan, tekrar iki zincir birleştirdim. Diğerine geçiyorum. iki zincir bir defa doladım. bir, iki, üç. iki zincir birleştirdim. Diğer zincire geçiyorum. bir, iki, üç. iki zincir birleştirdim. bir, iki, üç. iki zincir. Burada geliyorum arkadaşlar. Zincire sık iğneyle sabitliyorum. Ve bir, iki zincir tekrar buradaki yuvaya sık iğneyle geçiyorum. Buradaki örümceğin üzerine de sık iğne oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Örneğimi ters çevirdim. Hemen buradaki yaprağın dip kısmına şöyle arkadaşlar sık iğne ile sabitledim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. Bir, iki zincir ve trabzan oluşturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Bu şekilde ilk yaprağımızı oluşturduk. Hemen tekrar, pardon arkadaşlar, ilmeğim kaçtı tığımın üzerinden. Yine iki tığ battı boylarında bir tane örümcek oluşturdum. Ve bir, iki, üç, dört, beş zincir. Tekrar örümceğin tepesine şöyle kaydırma yöntemiyle sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir. Bir defa doladım ve içerisine şöyle zincirime de takılmasın, trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. bir, iki, dört, beş tane yuva oluşturdum. Ve hemen buradaki yaptığım trabzanın tepesine sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Şöyle göstereyim. Zincirin üzerine sık iğne ile geçiyorum. bir, iki zincir ve yapraklarımızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç, iki zincir birleştirdim ve diğerine geçiyorum. üç, iki zincir birleştirdim, diğerine geçiyorum.
bir, iki, üç, iki zincir, diğerine geçtim. bir, iki, üç, bir, iki zincir. Burada zincirin üzerine batıyorum arkadaşlar. Direkt şöyle burada sabitlensin diye sık iğne ile birleştirdim. bir, iki, üç zincir çekelim. Biraz önceki iki zincir tam belirgin olmadı. Bu şekilde hemen tekrardan sık iğne bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sabitledim. Bu şekilde ve bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Örneğimi ters çevirdim. Böyle hemen dip kısmına, çiçeğimizin yaprağının dip kısmına sık iğne ile birleştirdim. Bir tane zincir çekip doğru tarafı çeviriyorum. Zincirin üzerine sık iğne ile geçtim. Ve iki zincir bir defa doluyorum ve trabzanlar yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Tekrar zincire sık iğne ile sabitledim. Bir tane de zincir çekiyorum, ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi çok da güzel oldu. Çok sık oldu arkadaşlar. Eğer bu modeli yaparsanız kesinlikle dört tane çimen bırakmayın. altı tane, yani beş, altı, yedi tane bırakıp elin e, görmenizi tavsiye ederim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi çok sık oldu. Ben model gösteriyorum diye bu şekilde yaptım.
Yani sizler burada biraz aralık bırakırsanız daha güzel duracaktır. Güzel, değişik bir model oldu arkadaşlar. Ben ilk defa gördüm ve yaptım. Sizlere de gösterdim. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videomu beğenip yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Kanalıma da abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol yazısını tıklayarak ücretsiz abone olabilirsiniz. Zil bildirimini de açtığınız takdirde yaptığım en yeni oya örneklerimden hemen haberdar olursunuz. Hemen şu şekilde göstermek istiyorum. Gerçekten kalıp gibi bir model oldu. Modelim ütüsüz, ütülendiğinde daha güzel ve daha muntazam duracaktır. Elimle düzenledim. Ne kadar da elimle düzenlesem ütünün verdiği güzelliği vermiyor arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Yapacak olan arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Herkese iyi günler diliyorum.